Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün kılıç oyununa devam ediyoruz. Arkadaşlar bak, ben beş tane şey aldım, sandık. Bugün size onu, onu açacağız. Ama ben bunu nasıl yaptım? Hep yani böyle hile yaptım yani. Hile derken bunu ama beş bir kere yapabiliyorsun. Ama onu göstermem iste istemeyeyim ya. İstemiyorum, ben göstereyim aslında. Göstereyim be. Gelin şuraya. Arkadaşlar. Gelin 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 gelin. Şu değil, şu ağaç değil, o karda ağaç değil. Şu ağaca böyle tıklayın. Ama sadece bir kez oluyor. Bir kez oluyor. Anladınız mı? Bir kez bu videoda onları açacağız. Çok güzel video olacak. Hadi açalım. Açtım. Ne çıktı o? Oy güzel. Oy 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 oy. Ateşli şeyimiz geldi, müthiş. Başka? Oy abi bu ne? Bu ne abi? Hı? Ya bu şaka ya. Bu ne? Açtım. O, güzel. Güzel abi. Abi bu ne? Abi şu, biz bir sürü elmas kazandık. Aa, bu ne ya? Bu ne? Oh. Abi çok güzel görünüyor. Abi bu ne? Çok güzel görünüyor. Of. Aa, bunlar çıkmadı. Doğru. Ama var ya, bu çok müthiş. Abi ne diyorsun? Bu mu çıktı? Abi bu kaç elmastı? Ya bin beş yüzdü galiba ya. iki bin miydi? Ben nereden bileyim abi? A- aklım karıştı. Bunlar bize vardı. Bunlar... Aa, kuşan diyecektik. Unuttuk ya. Kuşan. Kuşan. Bunlar kuşanmış. Bunlarla beraber maç atmayı ne, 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 ne dersiniz? Arkadaşlar bak ben şunu var ya kırk iki. Ben onu doksan iki yaptım. Sonra ben onu oynuyorum. Sizin video çektiğim şeyi oynamıyorum. En sonunda elmaslarımda e, binlik şeyi alacağım. Aa, Aa yüz otuz beş oldu ya. Ucuzladı mı? O ucuzlamış. Bak bu ucuzlamış. Bu bu bu. Aa bu ucuzlamış. Ucuzlatıyormuş. Aa daha iyi. <laughs> Aa ilk defa öğreniyorum çünkü ilk defa olduğu için.
Şunlardan iki tane kur da adamlar hemen gelirse onlar bizi korur. Bak bak oy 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 oy. Güzel gözüküyor. Abi ben dört yüz ellilerden yapmalıyım. Göstermeliyim. Bunlar böyle. Şunlar da böyle. Abi bunların arkası. Bunların elinde de elinde varmış. Ay yeni fark ediyorum. Bir de üç, dört yüz elli alalım. Ama bin beş yüz liraya göstermeyeceğim. Ah, oy. Hadi çıkıyor. Bu okçu ben de okçu yaparım. bin iki yüz de bilemem. Yani o çok fazla. Bir tane şey yapalım. Abi. Abi. Oy. Ne oldu? Bu ne? Neden böyle oldu? Ha, galiba hepsi böyle olduğu için bu da böyle. Sıkıntı yok abi. Bu da güzel. Benim için bir mahsur yok. Ben bin iki yüzlük yapacağım. Ama böyle askerler oluyor ya. Bir tane video görmüştüm de. Sen ben de gireyim. Abi Allah Allah Allah. <laughs> Kim kazanacak onu merak ediyorum. Ben kazanırım çünkü bunun askerleri gitti bile. Şu benim güçlü askerim var ya. O yüzden dedim. Sizi bir yeneyim mi? Yenmeyeyim mi? Şöyle bir tane daha alalım. Arkadaşlar bu da böyle. Göstereyim. Göstermek kolay oldu. Buna galiba daha mı fazla para veriyor? Bana öyle geldi biraz. Hmm, daha az çok vermiyormuş. Abi kaç kaç. Ben yanlışlıkla oraya gittim ya. Görmedim. Aa yanlış. Hava durumuna bakıyormuşum. Ben ilk fark ediyorum. <laughs> Şu an hava durumuna bakmıştım. Arka... Ya gitmiş ölmüş bizimki. Kim öldürdüyse onun bulacağım. Şöyle iki tane yapalım. Ama bunlar ucuzlamadı ya. O kötü oldu. Ama bunlar elli. Şurada böyle güzel olmuş. Ne kadar pahalı olursa o kadar gidiyor galiba. Daha elli, elli, elli kiramız olur. Bu max mı? Maksimum mu? Tıklayamıyorum ama. Ay ayıp. Ayıp ama. Vay gerçekten şu anda ayıp. Ah. Maksimum. Tamam abi. Ben ondan bir tane daha yapacağım, sonra saldıracağım. Aa yapmayacağım. Ben şu anda biriktiriyorum abi. Gelin. Aa siz kaşındınız. Ben de geleyim. Siz kaşındınız. Evet umurumda bile değil. Siz kaşın. Ben yanlışlıkla koydum. Yani birazcık avantajım gitti. Hepsini okladılar baksana. Yavruma tekme atılır mı? Şu yavrumuza. Bir dakika. Şu yavruma. Şu yavruma tekme atılır mı? Ay tekme değil de ok. O tekme. <laughs> Tekme benim. Tekme. Kafama tekme. Arkadaşlar benim kafama tekme. Aa yavruma tekme.
Abi bunların odunu çok fazla. Bunların okçusu fazla. E biz yandık. Yandık demek. E bunlar da koşuyor bizim. O zaman abi benim yaşlı dayıma yaşlı dayıma vurdular ama. Benim dayıma vurdular. Ama dayıya vurmak, yaşlı dayıya, ihtiyara vurmak ayıptır ya. Ayıptır. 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 Alın lan yüzünüzü göstereceğim. Gösterin lan. Size ok, okçular. Okçular olmadı da. Boş. Biz onları da koy. Şunun adını da koy. Şunun adını koy. Koy koy koy. Okçular sizi bitireceğim oğlum. Buna yok edip geri çekeceğim. Ama video çok uzadı. Ama ucuza da çok çok yardım. Şunları yok edin. Şunları. Bunlar gidecek. Biz de gitmeyeceğiz. Ay, aa gitmediler ki. Onlar kaşındı. Bana bana bir şey söylemeyin, onlar kaşındı. <laughs> Onlar da gitmiyor yerine. Gitseler daha mantıklı. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu taktiği deneyin. Söyleyeyim. Abi var ya bu kutuları kasmak zor bir de. Hı, anladım. Abi ben ilk arada iki tane basmıştım. Ben şey diye yapacağım şimdi. Bak şimdi. Ben şu... Acaba ben ne yaparsam şimdi? Ben şunu düşünüyorum. Ben şunu mu yapsam, şunu mu yapsam? Buna para artacak. Seviye başına iki arasın. Ha. Hmm. Ben şunu geliştirmek istedim. Bunu hiç geliştirmemişiz. Bunu geliştirmemişiz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. beş tane size e, vermiş oluyorum. Hadi like atın, abone olmayı, zil tuşuna da basın. Hadi görüşürüz. Bino kanalımızı bitiriyoruz. Hadi görüşürüz.